Bunları bir dolap yapalım. Arkadaşlar kaportacı Mehmet Usta'nın yanındayız.
İsmail bana attıracağım bir tane daha biliyorum.
O. Yok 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 yok.
Bak bunu ilk uçuruyorum 5000'den. Atarsa başka yere bak, benim suçum değil senin suçun İsmail.
Lan sen kendin kaldırıyorsun.
Senin suçun İsmail. Sana gaza getirdin beni.
Aga var ya yemin ediyorum Osman benden deli ya, yemin ediyorum bravo.
<laughs> Kiklere getirdin. Kiklere getirdin beni. Ama bu kuş var ya.
Usta güzel gidiyor. Çekimimiz muazzam.
Çok çektin ama değil mi?
Çok yeter galiba.
3 hafta ya bu 3 hafta <laughs> 3 haftalık malzemem çıktı.
Ha? <laughs> 3 hafta çok çekmeyeceksin gibi.
Sen şunu soruyorsun. İsmail kardeşim.
Evet ustam.
Benzini ben <laughs>
Bunda
Arkadaşlar.
5 tane sarımsak, baş sarımsağı tamam mı?
Tamam.
Kestik böyle parça parça. 5 tane limonla bu su, bir tane de doğal.
İsmail bak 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 İsmail. İsmail bak.
Lan uçmayacak kuşu niye uçuruyorsun sen?
Hadi oğlum at şuraya. At koçum. At koçum.
Bizi çatır çatır çatlattın lan bugün.
Bir tane de bir şey çay bardağı, yarı çay bardağı elma sirkesi ama doğal.
Ha bu benden çaldı bunu ya. Bunu vallahi çaldı kanaldan ya.
Vallahi ya abi anlatıyor.
Onu kanaldan.
Ya abi de anlatıyor. Ya abi de anlatıyor.
Ondan sonra bunu yok. Ondan sonra 15 gün dinlendiriyorum. Pişirdim yeni.
Çaldı bunu kanaldan. Arkadaşlar kanala gel.
Bak. Formül ustası Yahya abi. Gel gel gel.
Ya git ya.
Sok şunları da bak, kuşlar tüyüne bir bak.
Sok ulan.
4 aydır bak bir kür uyguluyorum.
Tamam.
Tavsiye ederim
Vallahi.
Tamam ustam.
arkadaşlara. Bak.
Tamam ustam.
Şimdi ben bitti. 2 güne bir kararım. Taze kararım. Böyle bir haftalık değil. Tamam mı?
Yeme şartıyla değil mi ustam? Mecbur yiyecekler değil mi ustam?
Tabii. Başka alternatifi yok çünkü.
Tamam. Tamam ustam.
Şundan bak. Tavsiye ederim çünkü tüyleri çok parlak çıkıyor.
Arkadaş.
Çünkü yatırıyor kuşlar, o damızlı kuşlar, uçacak kuşlarımız kanatlar.
Yemeni de anlat. Normal sade yem değil mi ustam?
Tabii. Zonçuz. Mısır yok çünkü yağlandırmasın.
Son çöz. Tamam.
Yatıyor ya kuş.
Tamam ustam.
Zonçuz. Nazım kardeşim tedarik gidiyor.
Nazım kardeşimizi biliyorsunuz zaten, numarası var.
Adam ayağına kadar getirmiyor.
He.
Vallahi helal olsun.
Helal. Lazım.
Herkese.
Her eve lazım.
Ha. Şöyle kardeşim yarısına kadar doldurduk.
Aşı da var. Hepsinde var.
İşte yemimiz şu yem. Zonçuz dedikleri.
Şurada kaç kilo yemimiz var? Ha, aşağı yukarı.
Bak.
2,5 mu?
Bunun yarı 10 kilo ya. 5 kilo var ha.
5 kilo. Tamam, 5 kilomuz var.
Çünkü bunu karıştırma payı olması lazım. Gel kardeşim.
Tamam reis. 5 kilo yemimiz var.
Bak. Tamam mı? Bunu şöyle bir kaşık şöyle bira mayası.
Evet ustam.
Bir hits.
Tamam. Bira mayası arkadaşlar.
Tamam. Tamam at. Tüylerini parlatması için yeni tüydeki kuşlarımıza.
Evet ustam.
Ha. Şu da kiremit tozumuz. İçinde tabii bir sürü madde var. Bunu full atmıyoruz. Şöyle. Şu var ya.
Evet. Evet.
Mineraller, kalsiyum, potasyum hepsi var.
Evet. Evet. Evet ustam.
Şöyle hafif. Bira mayası kadar değil. Şöyle.
Tamam babacığım.
Çünkü bu da biraz gıdasını alsın.
Tamam ustam.
Eksiklerini vücut otomatikmen alacak. Her kuş yiyemiyor çünkü. Ama yemle karıştırdık mı oluyor.
Tamam.
Bitmedi.
Tamam ustam.
Şöyle bir tane vitamin var. Vitamin tozumuz var. Tamam mı?
Tamam ustam.
Bu da tüyler için. Tamam, parlaklık için, strek, güç için.
Tamam ustam. Evet. Tamam.
Şöyle bir kaşık bir
Kapak.
Kapak. Ölçüsü o çünkü.
Tamam.
Burada da yazıyor zaten.
Yazıyor.
Aynı bak dediğim gibi yarım kilo şey.
5 kilo.
5 kilo, 2,5 kiloya bir dop diyor.
Tamam.
Bunu ayarladım. Tamam mı? Bu da bir vitaminimiz. Kardeşim ondan sonra şöyle bir tane Lines Out Oli. Hakiki Lines Out Oli. Bak zeytinyağından daha pahalıdır. Bu yoksa zeytinyağı kullanın.
Tamam.
Sıla oli mila oli değil. Zeytinyağı.
Abi Lionsheart Türkçesi
Yoksa bir zaten kuşları he. Türkçesini bilmiyorum bunun ya. Çetnek mi?
çetene yağ mı?
Heh.
Öyle bir şey.
Şu bak resmine bak.
Ha tamam.
Şuradaki.
Çedene mi? Çedene mi diyoruz? Evet.
Heh. Biyolojik.
Tamam.
Biyolojik. Aç.
Doğal.
Doğal. Tabii. Bunları da nemlendireceğiz kardeşim.
Tamam usta.
Tamam mı?
Tamam usta.
Dur.
Evdekiler görmesin. Dayağı kesin yersin lan evde.
Vallahi hanım doldurdum geçen Lidl'dan aldım bunu.
<laughs> Onu değil, evde çorba bile yapmaz Memo. Burada bak kuşları hazırladığına bak.
Yok. Dedi bu yağlar ne dedi. Dedim kuşlar aldım. Ne yapan sen dedi ya. Bu dedi bu yağ dedi. Kuşlara mı verilir dedi böyle kaliteli yağ.
Evet. Evet.
Dedim kuşlarım kaliteli dedim.
Eyvallah baba. <laughs> Baba üstüne laf diyecek bir şey bulamıyorum.
Vallahi.
Kaliteli kuşlar.
Böyle karıştırıyoruz kardeşim. Bunu 2000'e değil.
Gel gün ışığına gel. Gel gün ışığına gel. Arkadaşlar Memo'nun kuşlarının uçmasının iksirini bulduk.
Yok, bunu bu uçanlara vermiyor. Bunu şu tüy düzenlere veriyor.
Ha. Tamam. Normalde tüy dizenlere yardımcı olma amacıyla.
Tabii tabii. Onlar bunu hak etmiyor da. O yavrular şu gruplar bunu hak etmiyor da.
Evet. Daha hak etmiyor.
Yok.
Tamam. Ama ondan veriyor musun Memo? Şu yaptığın öbür benim çaldığın o iksirden.
Tabii o şey abi kür o.
Ölümsüz. Lan ne tez çaldın lan şunu. <laughs>
Evet, kür o abi o kür. 10 numara suylarına bir kaşık.
Ulan ben yaptım lan. 5 sene önce patenti var bende.
Böyle yapışıyor ya bu. Bak.
Evet ustam.
Kuş kurtulmuyor. Mecbur yiyecek.
Ya ne kuyu yağı kullanıyorsun abi?
Line out oğlum.
Fazla atmıyorsunuz arkadaşlar.
Başka bir yağ.
Memo'nun dediği kadar fazla atmıyorsun. Her şey ölçülü atıyorsunuz.
Ölçüyü gösterdik ya.
He. Tamam. Şimdi bunu yememe şart yok değil mi ustam?
Tamam.
Bunu tamam tamam.
Mecbur bayılıyor kuşlar zaten. Şey gibi, chips gibi de kokar. İnsanın canı.
Memo az evvel senin kuşlarını kaldıracaktı. Ben frenledim.
Yok aman abi onları kaldırmayın. Onları 4 aydır bekliyorum. Gel şuradan kaldıralım.
Lan sen Allah bilmiyorsun.
Oğlum sen Allah seni var ya. <laughs> Benden Arapça şaka yapma. Manfiş yaparım sana. <laughs> Nasıl korkuttum sen? Gardiyan <laughs> bu yaptı. <laughs>
Bu da gol değil. <laughs> Bu da gol.
Bundan korkulur bundan.
Ben var ya zamansız uçuran kuştan nefret ederim abi. Ben kafayı yerim. Zamanı var, vakti var öyle. Öyle abidik gibi de kuş kaldırılmaz.
Tamam reis. Tamam. Arkadaşlar. Cibidik kuş. <laughs> Osman demin hepsini kaldıracak. Dedim Osman dur ya. Adam dedim dur ya sen ne yapıyorsun ya?
Ondan sonra Mehmet abi de şey yaptı.
Vallahi dedim Mehmet'e bizim, Mehmet Usta'ya bizim de ödettireceksin. Niye kaldırıyorsun kardeşim senin kuşlarından?
Dayanamadım. Ah, bak İsmail dedim kaldır şunu diye kaldırmadı.
Evet.
Ah kendi kalktı.
Bunu kaldırmayacağız.
Gel İsmail, metreye kuş nasıl iner ona bakalım.
Gel gel.
Gel gel.
Tamam bak.
Ya bu hazır değil bu kuş.
Onu istediğin yerden çek.
Ya zaten bütün kuşlar daha yeni tüyden çıkıyor çıktı.
Aynen değil mi? Bir ay sonra
Yok yok.
Yani deme
herkes de çoğalacak değil mi?
Tüyü tam bunu. Bunun tüyü tam bunu.
yok öyle değil.
Bir ay sonra herkes kuş uçuracak.
Yani daha hazır değil.
Öyle.
Kimse de şu anda hani hazır derken nefeslendiriyor artık millet yani.
Bir ay sonra herkes uçuracak.
Sen görüyorsun böyle hava hava atıyorsun. Yarın öbür gün yine yağmur başlayacak.
Öyle yapacak bir şey yok.
Ya
Bekleyecek, yatacak işte. Gecikecek kuşlar.
en sevmediğim şey.
Değil mi? Ne kadar uçurabiliyorsun kuşu?
Bilmiyorum ya.
Değil mi? Ne kadar uçurabiliyorsun? Tülekten çıkacak, kış geliyor.
Vallahi bilmiyorum. Evet. Evet.
Yağmuruydu, suydu.
Türkiye'de değil ha Osman Usta.
Ya.
Türkiye'de kaçıncı aya kadar devam ediyorlar? Urfa 40 derece, Adana 40 derece, Antep 40 derece, Mardin 40 derece.
Ha, evet. Adana'da zaten doğru dürüst kış olmaz. Ya.
Adamlar uçuyor abi.
Ya.
8 ay kuş uçuruyor. 6 ay,
Ya.
Nem yok.
7 ay kuş uçuruyorlar.
Nem yok.
8 ay kuş uçuruyor. Biz burada uçurduğumuz 3-4 ay.
Vallahi diyorum ya.
Ya.
Temiz hava.
O 4 ayda da var ya hayvan kanat tüyü işte belki yumurta falan fismeken.
Evet.
Bunun yanına kuş atalım mı?
Atmayalım.
Yok.
Atmayalım.
Yok yok yok.
Yo yo bir iki kakışın enişi.
Ham. Bak bu kuş kanadını düzdü. Kuyruğunu da düzdü.
Baba.
Ama ham.
İki
Uçurmayacaktım bunu da.
İsmail bu var ya bir metreye iniyor.
işte biliyorum. Yani biliyorum derken dediniz. Şimdi bir bakalım bir ne yapıyor? Bir çök yani sen buna bir kuş takarsan bu gider alır başını.
Ama nefes yapsın derdim.
Ay maşallah. Ay sana kurban. <laughs> Vallahi bak kardeşler kuş Osman'ın kuşu. <laughs>
Hep mi böyle
Osman'ın kuşu bitirdi bize.
Olsun da kardeşimin olsun.
Ama kardeşim var ya. Ya şimdi Mehmet Usta boşuna. Bunlara da veriyor mu o yağlı börekten? <laughs> Veriyor musun ona?
Tabii tabii.
Tamam.
Bunlara da veriyorum. Yok. Bu kümese ver, pardon. Bu kümese vermiyorum. Pardon.
Gel şuraya.
Bu kümese vermiyorum da bu kümese vermiyorum. Bunlara vermiyorum abi. Yağlandırmasın, bilmem şey olmasın. Uçuruyorum yani. Bu yeni uçurmaya başladı işte. Yeni nefes verdi. Baktım aralarından bir bu çıktı. Kanadını kuyruğunu düzmüş. Hemen attım uçum kümesini.
Hadi lan. Bak vurdu. Bak tokat olsun vurdu ya.
Tersine git. Tersine vurdu. Tersine vurdu.
Vurdu. Yo yo vurdu. Bravo.
Yok tersine.
Memo dur vallahi kalbimi sıkıştırıyor. Bu kadar kaliteli kuşların ne işi var lan?
Dur dur daha dur daha. Bunun vakti var, zamanı var.
Osman. Sen kuş at.
He, vallahi mı?
<laughs> Yok lan şaka lan şaka.
Kalktılar.
Bence kalkar mı? Normal ters takada girmese bu kadar çabuk da girmez.
Çok güzel bir kuş ha.
Ya.
Maşallah. Bak hele lan arkadaşlar. Yani bazılarının evinde bile yok. Şu ne diyorlar o roll call. Memo kuşlara takmış. Usta niye kapatıyor orayı?
Bak.
Şuradakiler kalkacaklar. Şuradakiler hepsi dama ardışıyorlar. Şuraya.
Evet ustam.
Bunlar hepsi dama yapışıyor.
Evet.
Sevmiyorum ya.
Bak şimdi şuradan ne biçim geliyor?
Hoplayan oraya uçuyorlar. Ne varsa orada içeriye gireceğim diye uğraşıyor.
O
Oradan aldım ya. Yuva yerleri, çanaklar orada ya.
evet aynen. Aynen usta.
Sıralanıyorlar hepsi şeyin önünde.
Git lan git lan vur lan bir tane vur yeter be. Bu neyin nesi ya? Bu şşt, bak Memo, düşecektim. Memo bu neyin nesi ya?
Ana Arap'ımız bak. Arap kayıp diyordum bak. Gördün mü? O yavru kuşların arasındaki. Buradaymış.
Yavru bu.
Tamam.
Yavru mu?
Dedim ya Arap'ın biri kayıp dedim ya az önce.
Evet. Allah üstüme geliyor.
Gel yavrum gel. Gel lan salaklaşma şuraya in işte.
Ya onu boş versen ballıyı takip et onu geç.
Bir değerlendirsin. Şu çakmaklı, şu çakmaklı, şu dumanlı, şey şu ballı, bir de şu teke uçacak abi. Kanat eksik, kanat eksik, kanat eksik. Bu kuşun da şeyini bozuyor ya. Durur durur. Teke kuş uçağın yanına kalkarlar ya. Böyle olur ya.
Sen mi kaldırdın Memo, doğru söyle.
Yok abi yok. Adam oradan geçti ya.
Vallahi namusuma şu ballıyı izlemek istedim ya.
Değil mi?
İsmail sen de hoş tekrar hoş kardeşim geldiğin için sağ ol, var ol. Vallahi emeğine sağlık.
Ayağına sağlık.
Ben size teşekkür ediyorum.
Yani Hollanda'da lazımsın.
Sağ ol babam benim.
Lazımsın yani biz seve
Neşe kaynağımsınız.
Vallahi diyorum ya.
seve vallahi seve seve izliyoruz. Nedir bilmem.
Bırakırım lan abi işi.
Kötü bir niyetin yok, şeyin yok kardeşim.
<laughs> Eyvallah reis.
Bir teşkilatı seyrediyorum, bir de seni seyrediyorum.
Arkadaşlar kapat.
Oo, işte şunlara bak.
Onlar ne lan?
Onlar ne atmaca değil mi lan şey? Senin yanlarsın bunlar.
Vallahi diyorum geliyorlar. Memo geliyorlar.
Atmaca. 4 tane.
Allah'ıma geliyorlar.
Kalkar mı lan?
Ben anlarım diyor bak zar. Arkadaşlar Show TV Memo'yu çağırdı.
İsmail'in en son 5 tane kuşunu atmaca aldıktan sonra kuşçuluğa nalet edip Miami'ye taşınmış. En son <laughs> martılara yem verirken görülmüş.
Arkadaşlar <laughs>
En son kanalda Martı yemiyor.
5 tane kuşunu atmaca aldıktan sonra.
ördek değil lan bari, ördek ördek daha iyi.
Yemiyor.
Ördekleri yemiyor. Arkadaşlar Show TV <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bıraktı kuşçuluğu he.
Mamo, Osman, ben teşekkür ediyorum. Kapılarınızı açtınız diye. Gerçekten sizin gibi kardeşleri tanımak gerçekten bana gurur veriyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Unutmayın arkadaşlar. Bazı dünkü sümüklülere <laughs> diyorum. Kumarı her zaman oynatan kazanır. Kuşçu camiası. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Mamo. Allah'a emanet olun babalar. Osman sağ ol.